Evet arkadaşlar. Anne donun görünüyor.
Hülca Hülca.
Donun görünüyor ama.
Ana! <laughs>
Ama YouTube'a açacağım.
Ne yapayım be? Ya bu şey.
<laughs> Arkadaşlar bugün saçlarımızı evde boyayacağız. İlk yani kuaförde boyatmıştım en son. Annem bana yardım edecek. Deneyelim dedik. Bakalım olacak mı? Olursa artık size söyleriz. Ama sana söyleyeceğim. <laughs> Bugün bir dakika.
Ha sen kalem gibi bir şey almadın mı?
Bunu mu?
Kalem.
Açıcı mı?
Şöyle böyle gidiyoruz da böyle gidiyoruz ya. Böyle boyarken.
Ben bilmiyorum ki. Dur. Bundan iki tane aldım. Önce bu açıcıları karıştırdım. İşte içlerinden toz açıcısı çıkıyor. Bunlar çıkıyor. Bir de bir krem boya çıkıyor. Ben tabii hepsini kullandım.
Ya bu kalem gibi bir şey götürmemiş ki.
Bir de boya sonrası saç kremleri falan işte içinde normal bir şekilde olduğu gibi.
Böyle. Bunun arkasından mı yapayım? Bunun arkasından. Bunun arkasından. Ha bunun arkasında olur mu? Öyle.
Ne yapacaksın anne?
Saçını buradan böyle aşağı indireceğim. <laughs>
Ne yapıyor ya annem? Hadi bakalım. Eldiven vereyim mi sana?
Bir dakika yavrum.
Ay makas. Ay üstüm başım batacak.
Kalem malem.
Anne.
Hı. Kalem malem bir şey yok mu ya?
Pijamama değdi.
Kalem yok mu?
İşte böyle. Önce bir böyle giyeceksiniz. Boyanmış bir şey. Annemin tişörtünü giyiyorum. Saçları boyayalım.
Dur, dur ben geç.
Bakalım bakalım.
Aha böyle.
Sarı saç ızdırabı işte budur arkadaşlar. Mecbur.
Sen de önce bir oyunu bul. Hani krem sürdün bunları?
Krem sürmeye gerek yok ya.
Nasıl yok?
Yok yok, bu siyah boya değil ya.
Ben bilmiyorum.
Öyle. Bir işe gideceğim. İkide kalktım bugün. Akşam dokuz buçukta işe gidiyorum. Gece çalışıyorum arkadaşlar.
Hadi be becerebileceğim bakalım bu.
Annem.
Hani boy.
Mecbur anneme boyattırıyorum.
Ver.
Bir rahatsızım ben.
Anam. Anam da becerebilecek mi bakalım bilmiyorum.
Olduğu kadar ya. Anne bunu nereye koyayım? Yanına koyayım. Ay ev batacak.
Şuraya bir gazete. Yok.
Koltuk batacak.
Buraya altına büyük bir şey olmadık da.
Ola dale dale u.
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나. 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘. 이젠 내겐 이 자리는 없어. 돌이킬 수도 없어. 지쳐가나 봐 내가. Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind in my mind. 흘렸었던 눈물이 이젠 아까워 견딜 수가 없는 걸. 이제 너는 내 안에 없어. 후회와 또 미련도 더는 없어. 사람들은 내게 말을 해 널 잊어버리라고.
Şimdi kapatayım, bekleme sırasındayız. Bekleyeceğiz bir, biz kırk beş dakika beklerim. Çünkü tutmayacağım. O yüzden o dakika beklemek zorundayım. Öyle. Arkadaşlar gün ışığında çekiyorum. Ee, böyle bu şekil oldu. Yani turuncu oldu. Açıcıyla böyle bakın isterseniz. Bilmiyorum, bir yerleri tuttu, bir yerleri tutmadı. Tam ben de anlamadım. Şimdi diğer boyamalara geçeceğim. İki kutu bundan kullanacağız. Platin sarısından.
Ee, paletinin yani on nokta, ay zoomlamadı. iki. iki numaralısını. Ben diyorum bunun yarısını bir ayrı, yarısını bir ayrı yapayım diyorum. Buralara yirmi volüm, buralara işte başka otuz volüm. Ki burası açılsın biraz. Ay yamulttum kamerayı. Özür dilerim. Biraz öyle düşündüm, bakalım. Öyle yapacağım. Deneyelim. Ama nerede çekeceğim, çekeceğim. Şöyle dursun, tamam. Evet. Saçımı kuruttum ama tam da kurumadı. Bir de böyle yanmış gibi saçım bayağı. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Bilmiyorum, çok zor bu işler. Zor yani. Ben sevmiyorum saç boyamayı da işte. Evde hiç uğraşılacak iş değil aslında bu. Yani bu yüzde dokuz volümlük. İçindeki yüzde dokuz volümlük yani. Onu kullanayım diyorum. Çok uzun sürüyor çünkü diplere kahve geçmem lazım. Bu saç böyle olmayacağı için giderse gitsin de. Aldık zaten, ne için gitsin diye aldık. Diğer boyamaya Allah kerim. Ha, öyle. Şimdi de eldiven giyip elimle boyayacağım. Çünkü ben fırçayla yapamıyorum. Yani böyle bir tabağa koydum arkadaşlar. <laughs> Boya şeyim tabağım vardı ama niye böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Arkadaşlar ben saçımı boyadım. Yani bilmiyorum. Mavili, grili, küllü bir şey oldu. Tam anlamadım. Diplerim turuncu. Size gösterebilirim böyle. Şurada. Işıkta daha iyi anlarsınız. Çıkmakla korkuyorum şu an dışarı. Evet. Evet. Ha, gerçek rengi bu. Hı. Hı, turuncu bildiğiniz. Ay.
Böyle. <laughs> Kapatıyorum. Neyse kapatıyorum arkadaşlar. Yani hepsi böyle olsa yine iyiydi ama hepsini boyamadım bu tur. Küllü olmadı yani. Dibim sarı yani arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Öyle.